Merhaba arkadaşlar. Yayına hoş geldiniz. Kim size ulaşıyorsa eğer. Yayına başlayalım birlikte sohbetimize. Hoş geldiniz öncelikle yayına. Gece hangi yayına hoş geliyoruz? O da ayrı bir konu. Gerçekten Zeyn'den bir yorum gördüm. Soykırımı diye. Kötü ama gerçekçi bir şaka. Ee, oldukça sıkıntılı bir haftayı oynuyoruz. Temsilcilerimiz açısından hem Galatasaray'da yaşadığımız iki ikilik beraberlik, e, ardından Karabağ maçında Malmö'ye mağlup olmak ve devamında işte şu an anlık olarak ekranda görüyorsunuz. Beşiktaş karşılaşması iki sıfır mağlup durumdayız. Fenerbahçe'de bir sıfır maalesef mağlup durumda. Önce Fenerbahçe maçıyla başlayacağım. Bir taraftan Beşiktaş maçını takip ediyorum çünkü müthiş oynuyoruz Avrupa'da. Türk gecesi demiş X-Troll. Gerçekten <laughs> troll bir yorum olmuş. Ee, yani ne yapsak olmuyor mu desem. Ne desem bilemiyorum. Neyse, Fenerbahçe'yi konuşarak başlayalım. Fenerbahçe aslında kötü bir oyunla başlamadı.
İyi oynuyorduk. Hatta En-Nesyri'nin girdiği bir pozisyon var. Kalecinin kurtarışı var. Ardından Oosterwolde'nin içeriye çevirmediği bomboş orta noktada Szymański vardı aslında. Buraya çevirmedi. Kaleye vurdu. Direkten döndü. Devamında maalesef kalemizde golü gördük. Twente bir sıfır öne geçti. Biz çok iyi oynamıyoruz. Konsantrasyonumuzu kaybettik. E, golü kalemizde gördükten sonra. Fenerbahçe umuyorum toparlar ama oyun şu an sürekli git geldi. E, Twente ikiyi de bulabilir. Fenerbahçe beraberliği de bulabilir. Çok bizim için iyi geçen bir karşılaşma olmuyor açıkçası. Beklediğimiz gibi net bir şekilde oyunu alıp bir tarafa taşıyan Fenerbahçe, Jose Mourinho Fenerbahçe'si göremedik açıkçası. Bilemiyorum. Bugün işte az önce söyledim ya, ne yapsak hani olmuyormuş gibi hissediyorum. Gerçekten. Bakalım ikinci yarılar bize ne gösterecek. E, bu arada anlık elli kişi görüyorum ben. E, eğer yayını beğenirseniz çok sevinirim. Daha fazla kişinin önüne çıkmasında yardımcı olmuş olursunuz. Abone değilseniz de aboneliklerinizle destek verebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum destek veren herkese. Dönelim şimdi Beşiktaş tarafına. E, Beşiktaş'ta iki sıfır mağlup. E, Beşiktaş'ın oyunu kötü değil aslında. Gerçekten Frankfurt kalecisi Santos'un inanılmaz bir performansı var. Immobile'nin bir penaltısını kurtardı. Immobile'nin az önce beş artılarda şutunu kurtardı. Onun dışında birçok kurtarışı var. Gerçekten hani kaleciler var be dedirtiyor Santos. Frankfurt'un kalecisi oldukça başarılı bir performansa sahip zaten. Şu anda da görüyorsunuz en yüksek reytinge sahip oyuncular listesinde Santos sekiz nokta altılık reyting puanıyla zirvede yer alıyor. Ee, yorum gördüm. Abi bu ne Anadolu takımları gelecek çünkü yazıklar olsun <laughs> demiş. Yani evet maalesef takımlarımız için, yani gerçekten büyük bütçeye sahip takımlarımız için oldukça üzücü ilerliyor karşılaşmalar. Beşiktaş'ın oynadığı oyunu az önce söyledim. Ee, ben açıkçası kötü bulmadım ama Frankfurt güçlü bir ekip. Burada sadece şöyle bir parantez açmak istiyorum. Bilmiyorum sizler neler düşünürsünüz ama Paulista ilk golde, yani penaltıydı zaten Frankfurt'un attığı ilk gol. Penaltıya sebebiyet veren isim Paulista'ydı. Ee, oldukça gereksiz bir penaltı e, vermiş olduk rakibe. Dışarıya doğru açılıyordu top. E, sol tarafa doğru açılıyordu. Kaleye doğru da gitmiyordu. Paulista çok gereksiz bir müdahalede bulundu. Devamında da net bir penaltıydı. E, daha sonrasında Paulista ikinci golde de offside'ı bozan oyuncu. Arkadaşlar Paulista için çok iyi bir maç geçmiyor açıkçası.
Ve Beşiktaş'ta da sarı kartlı isimlerden Uduokhai e, oldukça dikkat etmesi gerek. E, Uğur Çakar'dan bir yorum görüyorum. Twente ayağı paslarla sonuca gidiyor. Fenerbahçe uzun toplarla, uzun topu bırakmamız lazım demiş. Katılıyorum. E, Fenerbahçe uzun top deniyor. Neden denediğini de bilmiyorum. Çünkü uzun topta gidebilecek isim de yok takımın içerisinde. Yani siz e, şöyle Fenerbahçe kadrosunu açayım. İrfan Can'a uzun top atamazsınız. En-Nesyri zaten ağır bir isim. E, Tadic de öyle. Szymański de öyle. Fenerbahçe niye uzunlarla çıkmaya çalışıyor açıkçası bilmiyorum. Ama ayağa çıkışlarda da belki fark etmişsinizdir. E, Mert Müldür'ün, e, Sofyan Amrabat'ın e, oyun kurarken top kayıpları vardı. Ayağa toplarda da biraz sıkıntılar var gibi duruyor Fenerbahçe tarafında. Bu takımlara bu kadar harcamalara yazıklar olsun demiş Fahrettin S. Yani katılıyorum. Katılmamak elde değil çünkü böyle bir şey yaparsak eğer Transfermarkt tarafına gelip Twente diyelim. Twente'ye bakalım önce. Yani altmış sekiz milyon euroluk bir bütçeye sahipler. Şu sağ kısımda siz de görüyorsunuz. altmış dokuz milyon euro diyebiliriz. Fenerbahçe'nin eğer takım değerine bakacak olursak da çok büyük bir durum olduğunu görürüz. yüz otuz bir milyon euro. Yani çok büyük bir fark var. Çok büyük bir kalite farkı var. Frankfurt için bunu söyleyemem. Frankfurt gerçekten Almanya Ligi'nin de belli bir standarda kavuşmuş takımlarından ama diğer ekiplerimiz için zaten burada Galatasaray Rigas maçını konuşsak zaten bir şey söylemeye gerek kalmaz. E, o maçın maç sonunda zaten konuşmuştuk. Maalesef futbola dair biraz belirtiler olsa da çeşitli maçlarda özellikle Beşiktaş'ın e, baskılı ve iyi bir oyun ortaya koyduğunu söyleyebilirim iki sıfır sonrası. Şöyle istatistiklerine bakacak olursak on bir şut çıkarttığını, bir nokta otuz iki gol beklentisi. Tabii bunun sıfır seksen beş penaltıdan geldi ama e, Frankfurt'un da bir kırk altı gol beklentisi var. Onların da sıfır seksen beşi yine penaltıdan geldi. Yani aslında uçurum olan bir oyun söz konusu değil Beşiktaş'la Frankfurt arasında. Post da aynen benim söylediğimi tekrar etmiş aslında. Beşiktaş oyunu olarak daha üstündü. Hatta bir penaltı kaçırdık. iki sıfır geride izlemiş. Kesinlikle öyle. Yani Beşiktaş oyunu kaybetmedi. Skor olarak geride olabiliriz. Ama ben oyunu kaybettiğini düşünmüyorum. Beşiktaş'ın oldukça iyi bir oyunu ortaya koyduğunu söyleyebilirim. En azından benim gördüğüm. E, tabii ki eksikler var. E, dediğim gibi az önce Paulista'nın <clears throat> çok basit hataları var. İki tane çok basit hata maalesef iki sıfıra getirdi. Svensson'u hiç beğenmedim. E, son haftalarda biraz toparlanma ibareleri veriyordu ama bu maçta yine e, beğenmedim. <clears throat> Onu söyleyebilirim.
Yorumlara bakmaya çalışıyorum. Bu hafta ülke puanı yok diye bir yorum gelmiş Ghost'tan. Ülke puanı zor gözüküyor. Tabii ki futbol bu. Her şey değişebilir bir anda ama e, maalesef biraz işler zor gözüküyor. Bu arada arkadaşlarım Instagram linkimizi de buraya bırakıyorlar. <clears throat> Instagram tarafında da bizlere destek olursanız yeni bir sayfa oluşturduk. Yeni büyümeye çalışıyoruz. Sizlerin desteği olmadan büyümenin imkanı yok. Bunu biliyoruz. Sizler de eğer mümkünse, müsaitseniz, düşünürseniz Instagram'da da bizi takip edebilirsiniz. Ayrıca Discord linkimizden de Discord grubumuza katılabilirsiniz. Bu sohbetler yapıyoruz arkadaşlarla birlikte. E, yayını da beğenebilirseniz çok sevinirim. elli beş kişi görüyorum. Yayın on sekiz beğeni de gözüküyor. Fenerbahçe'ye ne diyorsun demiş Bilal. Fenerbahçe öne geçmesi gereken bir maçı maalesef geride kapatıyor. Ee, az önce konuştuğumuz nokta aslında e, iki pozisyon var. Çok net. Ee, birincisi Yusuf En-Nesyri'nin vurup kalecinin sağ eliyle çıkarttığı pozisyon, ayakta karşıladığı pozisyon. Diğeri Oosterwolde'nin kesinlikle içeriye çevrilip Szymański'ye bırakılması gereken toptu. Szymański'ye bırakmadı. Kendisi vurdu tabii ki, direkten döndü. Ama işte anlık pozisyonlar, anlık kararlar maalesef böyle maçlarda eğer biz doğrusunu yapamazsak bizi yerle bir edebiliyor. Yani ikiden bir alma ihtimali var mı? Beşiktaş'a ne diyorsun? Ben ya iki sıfırdan dönüş çok zor arkadaşlar. Gerçekçi olmak lazım. iki sıfırdan üç ikiye ama neden olmasın? Beşiktaş çok baskılı oynuyor. Çok iyi oynuyor. Umuyorum. Yorumlara bakıyorum bir taraftan da bu yıl onuncu kalabilirsek büyük bir başarı olur demiş Ramsey. Ee, ya onunculuk kalacaktır ama onunculuktan ziyade burada bizim baktığımız taraf ülke puanı videolarını takip ettiğinizi düşünüyorum. Ee, önümüzdeki sezon üstteki ülkelerle aradaki farkı kapatmaya çalışıyoruz. Yani bu kapatmaya çalıştığımız şeyin içerisinde de şöyle ülke puan noktasını hatta açayım. Üzerinden hafif bir sohbet yapalım. Yani şu an maçlarla ilgili zaten söylenecek. Szymański'nin adı bizi her maç bir kişi eksik bırakıyor. Katılıyorum. Bu arada Szymański, yani Serdar Ali Çelikler'in söylediği sözlere katılmak zorundayız. Yani üretemiyor. Maalesef skor üretemiyor. Oyun içerisinde yeterli derecede kalamıyor. Ama çok büyük ısrar var. Beşiktaş tarafında da bu arada kadro konusunda konuşabiliriz. Semih Kılıçsoy neden düşünülmedi? Muçi bence hiçbir şey vermiyor. Beşiktaş'ta nadir kötü oynayan isimlerden biri Muçi olabilir. Bilemiyorum. Yani hocalarımız neler düşünüyor gerçekten bu, bu akşam aklım almıyor. Bunu Galatasaray maçından başlayarak düşünebilirsiniz. Galatasaray maçı, Fenerbahçe maçı, Beşiktaş maçı, teknik direktörlerin gerçekten kafasında ne planı var? Benim çok aklım almadı açıkçası. Galatasaray'ın hala ilk sekize girebilme şansı var mı demiş. Tabii ki girebilme şansı var. Galatasaray için hiç, yani Galatasaray'ın fikstürü güzel. Galatasaray bu avantajı kullanabilirse Bence daha yukarılara çıkabilir. Ama tabii Rigas'ı da yenememek var. Yani işin bir de gerçek tarafı Rigas gibi bir kulübü yenememiş olmak var. Şimdi dönelim ülke puan noktasına, az önceki onuncu bitirebilirsek konusuna. Ee, Kerim Çelik kesinlikle katılıyorum. doksan dakika düdük çalmadan hiçbir şey bitmez. Ama yani görünen köyde biraz kılavuz istemiyor. Öyle söyleyebilirim. Türkiye Ligi'nin gerçek seviyesini görüyor demiş ve bu kadar yatırımlara rağmen Springels, kesinlikle katılıyorum söylediğine. Türkiye Ligi'nin seviyesi e, yani şunu diyorduk biz. Belki hatırlarsınız. Çekya ülke puanında etrafımızda geziyor ya da Belçika etrafımızda geziyor ama kulüp düzeyinde bu takımların işte çok yukarıda olmadığını, bizim onlardan daha iyi olduğumuzu düşünüyorduk. Sürekli bu laflar gezerdi ortada. Ama şunu fark ediyoruz. Gerçekten kulüp düzeyinde çok büyük fark var. Yani burada Avusturya takımıyla da çok büyük fark var. Başakşehir karşılaşmalarında bunu gördük. Karşılaşmasında bunu gördük. Avusturya Wien'e karşı eze eze yendiler. Yani e, Çağdaş Atan oyunu vermedik dedi ama ben ortada verilmemiş bir oyunda görmedim açıkçası. Şimdi şu konuya geleceğim. İlk on sırada bitirme konusu, onuncu sırayı kaybetmeye, kaybetmeye yani kaybetme ihtimalimiz çok daha düşük. Kaybetmeye de biliriz. Kaybedebiliriz. Buraya takılmıyorum. Ama ve lakin şöyle bir durum söz konusu. Biz önümüzdeki sezon bildiğiniz gibi beş senelik puanlar var. beş senelik puanlara göre e, ülkelerin sıraları belirleniyor. Buna göre üzerine ekleme yapılıyor. beş sezon önceki puanlar önümüzdeki sezon başladığında silinecek ve Türkiye burada çok düşük bir puanla kapatmış. beş sezon öncesini söylüyorum. Şimdi biz beş sezon önceki puan silindiğinde kendimizi biraz daha yukarılarda, yani burada değil de şuralarda görebiliriz. Belçika'nın yüksek bir puanı silinecek, Çekya'nın yüksek bir puanı silinecek. Yukarıya daha çok çıkabiliriz diyoruz. Ama gelin görün ki biz Çekya ile hatırlarsınız yani arada yüz puanlık bir fark dahi yoktu. Şu anki aradaki makas bin beş yüz üç üç bin skalasında. Yani farkı nasıl kapatabiliriz? Gerçekten soru işareti. Çekya bizden daha iyi. Avrupa'da bir hiçiz maalesef yorumları görüyorum. Katılmak istemiyorum ama katılmak zorundaymışız gibi de hissediyorum. Başakşehir'in Konferans Ligi'ndeki rakibi Galatasaray'ın Avrupa Ligi'nde kesinlikle öyle. Yani Uğur Çakar kesinlikle yorumuna katılıyorum. <clears throat> Galatasaray'ın rakibi Avrupa kupalarında olabilecek bir rakip değil. Çok net. Zaten Avrupa Ligi'nin en düşük seviyedeki takımı, Avrupa Ligi'nde mücadele eden takımların e, oluyor. Yani bizim başımıza geliyor. Östersundslar geliyor. Vardarlar geliyor. Rigaslar geliyor. Yani bence <clears throat> çok seviyemizi yukarıda düşünmemek lazım. Yani Okan Buruk'un kafasında bu akşam şu canlanmış olabilir. Her şekilde yeneriz. üç de yesek dört atarız. beş atarız. Kesin demiş olabilir. Ama plan tutmadı. Maalesef. Ve umuyorum Beşiktaş'ta Fenerbahçe'nin planları tutar. Mourinho'nun planı tutar.
Van Bronckhorst hocanın planı tutar ama Muçi'yi bilmiyorum. Yorum geldi mi göremedim. Birileri bir şey demiş olabilir ama Muçi'de görüp de Semih'te göremediğimiz ne var? Ben de bilemiyorum. Yani Semih de araya kaynadı gidiyor takımın içerisinde. Onun dışında Beşiktaş'ın oyunu dediğim gibi rahatsız eden bir oyun yok. Ortada bir oyun var. Umuyorum da toparlayacağız. Ee, yavaş yavaş yayını sonlandırıyorum. Karşılaşmaların yarılarına geçeceğim. Semih'e oyunu alması lazım acil. Değişiklikler var mı bilmiyorum henüz. İşte bakma şansım olmadı. Belki değişiklikler yapılmış olabilir. Buna göre de zaten konuşuyor oluruz. Maç sonu yeniden buluşacağız sizlerle birlikte. Kesin kesilir demiş. Öyle bir problem yaşamadılar galiba ama yine olmuş olabilir belki. Maç sonu dediğim gibi hem maçları konuşacağız hem ülke puanını konuşacağız. Çekya ne yaptı, Belçika ne yaptı, arkamızdaki ülkeler neler yaptı bunu konuşacağız. Ardından da gece ülke puanı videosunu sizler için hazırlamaya başlıyor olacağız. Çok teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmadınız. Burada keyifli bir sohbet oldu. Katılan herkese çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Daha keyifli sohbetlerde daha güzel şekilde buluşmak dileğiyle diyelim. Maç sonu <clears throat> umuyorum ki iki galibiyet diyerek buraya geliriz. Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta geri dönüşe imza atarlar. Tabii yeneriz yeneriz de sen doğru değişiklikler zamanında yaparsan kaybedersin. Kesinlikle öyle. Maalesef bu da bizim Türk futbolunun e, kanayan yarası. Büyük problemi. Bilmiyorum. Düzelir, değişir. Biz burada konuşuruz. Sabaha kadar da konuşuruz ama işin başında olanların biraz şapkayı önüne koyup düşünmesi gerekiyor. Çok teşekkür ederim herkese. Hoşça kalın. Temsilcilerimize başarılar diliyorum.